Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Karga Dayı videosuyla da, yani Hello Neighbor 2 Alpha 1 videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün levyeyi alacağız. Yavru kedi şifreyi söylemişti. 3841 olması lazım arkadaşlarım. Şimdi şifreyi gireceğiz yukarıdaki şifreli odaya. Hemen şuradan geçelim. Çok güzel bir şekilde geldik. 30 38 41. Yanlış yanlış yanlış. Ötüyor mu bu yanlış girince? 38 8 41. Heh, doğru doğru. Aç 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 aç. Karga dayı geldi, karga dayı geldi. Oğlum <laughs> ödüm koptu lan. Ödüm koptu. Manyak dayı ya. İnşallah tekrar kilitlememiştir ama şifreyi unutmayalım. 3841. Şifreyi kamerayla öğreniyormuşuz ama ve lakin ben kameramı kaybettim. Yavru kediden bunun için şifreyi öğrendim. 3841. İnşallah kapatmamıştır. Ben zıplama özelliğimi de kaybetmişim şu an. Gel bakalım. Bu psikopat kargayı geçmemiz lazım. Nerede? Gelmiyor, gelmiyor. Oo, kapı açılmış, çok güzel. Kapıyı kapat. Karga dayı gelmesin. Ha, burada levye var demişti. Ben de arıyorum. Heh, levye burada, tamam. Oo, çok güzel. Levye ile bunu açabiliyor muyum burayı? Bence açılması gerekiyordu. Anam yakaladı beni, yakaladı beni, yakaladı beni. Şimdi anam levye düştü. Levyeyi gördüm ama nereye düştüğünü gördüm. Çok güzel, çok güzel. Levyem gel buraya. Heh. Eyvallah kral. Levyeyi de bana bırak da. Sen nasıl bir kargadayısın lan? Bize kıyak geçiyor kargadayı. Hop. Şurayı açalım. Buradan açmam imkansız gibi duruyor. Yok, buradan açamıyorum. Üst kata mı çıkacağım? Üst kat var mı ki? Anam. Şurayı açayım. Sök burayı abi. Heh. Anam! Levyem düştü. Lan lan bir sal ya, bir sal ya. Her dakika başı buraya gelinir mi ya? Tam kaçıyorum, bırakıyorum. Gidiyorum. Aa, gelemiyorsun. Hayırdır, hayırdır gelemiyorsun aslan. Ha? Gagana vurayım lan senin. Gagana vurayım mı oğlum? Ya artist, artist yakaladı beni. Uf. Neyse, şimdi en azından orayı terk edecek. Orada olmayacak. Orayı terk ettiğinde de gidebilirsem. Heh. Ben de levyeyi alacağım. O kapıyı tekrar açacağım. Sanki gelmeyeceğim zannediyor. Ben tekrar geleceğim abi buraya. Ben tekrar o levyeyi alacağım. Ben tekrar bu kapıyı açacağım. Dayıcım.
Kır kır kır. Kırıldı. Kırıldı kırıldı. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Aa, gelmiyor. Ben buraya niye çıktım? Ben şu an neredeyim? Anam, yukarıdan mı yakaladı beni? Lan ne olduğunu anlayana kadar. Levyeyi at, levyeyi at. Neyle atıyorduk, neyle atıyorduk? Levye fırlamasını da bizde. Şimdi şunu anlamam gerekiyor. Ben az önce ne yaptım burada? Şu kapıyı bir açalım. Yukarıdan buraya mı atladım? Yukarı kapıyı açtım. Neden açtım ben o kapıyı? <laughs> Buradan yukarı çıkabiliyor muyum? Yok, burası hala kapalı. Abi hemen geliyor. Bu bizim normal dayıdan da daha beter. Çabuk geliyor ya. Tekrar yukarıdan bir girelim. O kapıyı niye açtığımı anlayamadım. O kapı burası mı? Hayır, bu kapı da değil. Aa, bir dakika. Ben şu alttaki yeri açmışım. Levyem nerede benim? Diğer levyeyi bulayım, oranın üstünü de açayım. Dayı burada mı? Anam, dayı arkamdaymış be. Levye nerede? Levye nerede? Levye nerede? Levyeyi göster. Levyeyi göstersene bana. Aha, levyeyi gördüm. Levye şuraya düşmüş. Bakın. Levyeyi zaten kargalar bana gösteriyor. Levyeyi takip ediyor. Şuradan yukarı çıkalım. Kargalar benim dostum. Kargalar bana yardım ediyor. Karga dayıya yardım etmiyor. Şimdi şuraya da açalım. Her zıplayışta açıyor muyum acaba biraz? Aha, açtım. Buradan oraya zıplayabilir miyim acaba? Oraya nasıl çıkacağım ben ya? Şuradan yukarı zıplayayım. Heh. Tamam. Buradan da aşağıdan girerim herhalde. Haydi bismillah. Hayır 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 hayır. Aa, bu ne? Burada bir iz oluştu. Çıkamıyorum ya. O kapıdan nasıl geçeceğim ben? Allah. Ne yapacağım ya?
Şuradan ben bir daha zıplayayım. Şöyle geriden geleyim. Heh. Şimdi şuradan da şöyle bir şey yapalım. Buradan yan tarafa geçebilir miyim? Aa, hadi hadi hadi. Tutamadım ya. Bir kez daha deneyelim. Anam aşağı mı düştüm? La beni yukarıdan çekebiliyor mu bu dayı? Ya sal beni. Sal beni. Abi ben oraya nasıl çıkacağım ya? Bir sal ya, bir sal ya, ağlayacağım ya. Ne yapmam gerekiyor şu an? Kargaları mı takip etsem acaba? Kargalar levyenin orada mı? Nerede duruyor? Allah Allah, ne yapacağım ben? Şunu kafana fırlatırım senin ha. Aa şimdi şeyleri topluyor. Şu kırmızı konileri topluyor. Ne yapacak ki bunlar acaba? Kafama fırlatacak. Ne yapacak? <laughs> Öyle yapıyor zaten. Nerede bu dayımız? Nerede bu dayımız? İçeride. Şimdi şunlar levyenin orada mı duruyor? Evet, levyeyi çok seviyor bunlar. Kargalarımız levyeyi çok seviyor. Demek ki levye işime yarayacak. Bir sal beni, bir sal beni. Gözünü seveyim ya, ağlayacağım ya, ağlayacağım ya. <laughs> Lütfen ya. <laughs> Levyem nerede benim? Kargalar levyeyi gösterin kargalar. Karga kardeşler. Heh. Çık yukarı. Çık yukarı. Şimdi aa, düşebiliyorum ben buradan. Önceden düşme yoktu sanki. Yeni bir güncelleme mi geldi? Çünkü önceden buradan düşmüyorduk diye hatırlıyorum. Aa! Ne oldu? Kırmızı ışık yandı. Şu kırmızı ışık ne? Bu ne abi? Ne aldım ben elime? Dur içeride bakayım. Ben elime ne aldım lan? Bu ne? Bu ne be? Taş mı bu? Kargadayım. Senin gagandan ısırırım. Bir sal beni. Bir sal beni, gözünü seveyim. Levyem nerede benim? Heh. Eyvallah, levyeyi göster. Ya ya ya, levyem düşecek, levyem düşecek. Ya of, ağlayacağım. Oğlum çok peşimden geliyor bu karga dayı ya. Bir salsa beni.
Levyeyi nereye düşürdüm? Ha şurada. Dayı gelmeden levyeyi al ve depar. Şu yukarı çık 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 çık. Bak yeni bir güncelleme arkadaşlar, oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Şuradan artık düşebiliyoruz. Biz yukarıdayken dayı bizi yakalayabiliyor. Ne oldu ya? Dayı mı geldi? Ya nasıl çıkacağım ben o yukarı ya? Tamam levye de istemiyorum. Beni bir sal, beni bir sal. Çıkayım çıkayım çıkayım. Çık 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 çık. Heh. Dayı burada mıyım diye bakıyor ara ara. Kırmızı ışık olan yerlere mi gideceğim acaba? Bir gideyim. Oralara gidince ne oluyor ki? Bu ne? Ne işe yarayacak bu? Benim yerimi mi belli ediyor? Abi hiçbir şey anlayamıyorum. Anlayamıyorum. Aha! Bir şey gösteriyorlar bana burada. Bunu mu alacağım? Hayır. Ne gösteriyorsunuz bana? Kargalar bana bir şey gösteriyor. Buradan bir şey al diyor. Tabii ya. Karga da iyi al diyor. <laughs> Anam anam. Kaç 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 kaç. Kaçtım da harbi karga dayıdan ilk defa kaçıyorum. Peki bulur mu beni? Hayır. Bulma, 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 bulma. Nerede? Oba burada değil. Dışarı mı çıkmış anam üzerime geldi. Abi sal beni ya. Abi hiçbir şey yapamadım. Levyeyi aldım. Levyeyi kaybettim. Artık bir sonraki bölümü yavru kediyle çekeyim. Yoksa ben böyle çıldıracağım. Hiçbir şey yapamıyorum abi tek başımda. Bu bölümde sadece levyeyi aldım. O da yavru kedinin söylediği şifreyle. <laughs> Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.